Müminlere suizan, tecessüs ve gıybet etmemek ve hiç kimseyi kınamamak lazımdır. O da bunu yaparsa kim neler yapmaz deyip de hiç kimseyi levmetmemek bir peygamber ahlakıdır. Madem ki dünyada hiçbir kula iman ve ameli salih üzere öleceğine dair emniyet verilmemiştir. Peygamberler de sürçer, zelle düşebilir, özür diliyorum, zelle işleyebilir. Asfiya, ulema ve evliya da düşebilir, günah işleyebilir. Hatasız kul yoktur. 300 yıl hiç günah işlemeden gündüzleri oruçla, geceleri ibadetle geçirmiş bir Kürsuf rahimallah, bilbekarlığın bir imtihanı olarak yabancı bir kadına aşık olabilmişse hiç kimse kendisine güvenmemelidir. Hiç kimse hakkında suizanlara girmemeli, tecessüslerde bulunmamalı, gıybet ve iftiralara tenezzül etmemeli ve katiyen kınamaya kalkışmamalıdır. Kimse kınadığı kişinin o amelini işlemeden ölmez. Bugün kınayanlar yarının kınananları olurlar. Kaderin hikmeti meçhul işlerine üstün körü hükümler verip yaftalar yapıştırarak bazı hatakarları hemen suçlu, kötü, çirkin ilan etmek, ancak basitlik, bayağılık, alçaklık, sığlık, cahillik, gaflet, dalalet ve belki de hıyanetle izah edilebilir bir deni harekettir. İnsan bu günah işler, sadıklar da sürçer, düşer. Sürçüp düştüğünde doğrulmasına imkan verilmesini isteyenler bugün sürçüp düşenlere gülmemeliler, onları yermemeliler, yerildiklerinde savunmalı, hatalarını faziletleriyle kapatmaya çalışmalıdırlar. Kusurları örtenin kusurları örtülür. Her gördüğü kusuru sağda solda ötenin ayıplarına borazanları çalarlar. Allah settar olduğu kadar adildir, adil olduğundan fazla da merhametlidir. Üçüncüsü, bu okuduğumuz hadisi şeriften alınacak derslerden üçüncüsü. Allah'ın istidrak ahlakıyla ahlaklanmak lazımdır. İstidrak yani bir insanın önceki hasenatı yüzü suyu hürmetine, sonraki seyyiatını bağışlamak, yaptığı bir hatayı başka bir iyiliğiyle telafi etmek bir Allah ahlakıdır. Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh anlatmıştır ki, bir kimse 70 yıl ibadet etti, birden o kuldan bir günah sadır oldu ki onun bütün amelini o yaptığı ibadetler zayi etti. Sonra o kişi bir fakirin yanından geçerken fakire bir ekmek sadaka verdi. Allah da o sadakanın hürmetine ona inayetle nazar eyledi, bütün günahlarını affetti ve ayrıca o 70 yıllık ibadetini de geri verdi.
İnsan peygamber bile olsa beşeriyeti itibariyle kadınların fitnelerine maruz kalabiliyor. Kaldı ki peygamberlik silsilesi Hatimül Enbiya, yani peygamberlerin sonuncusu Efendimizle son buldu. Bir insan Hazreti Kürsuf gibi abid, zahid bir kul olsa bile 300 yıllık ibadetin ve orucun ardından imtihan olabilir, ayağa kayabilir. Emniyet yok yani. Fakat Allah Azze ve Celle kulunun hayatını bütün olarak görüp değerlendirir ve bazen işlediği günahları önceki güzel kulluğuna bağışlayabilir ki bu aynı zamanda o kulların ve tabii ki eşlerin birbirlerine karşı göstermeleri gereken bir ahlakı ilahi olmaktadır. Herkes eşinin kusurlarını güzelliklerine bağışlamayı bilmelidir. Bir iyiliğiyle bir kötülüğünü kapatmayı ahlak edinmelidir. Hoş, belki fıkhen aşık olmak haram değil. Esas aşk sebebiyle haramlara girmektir yasak olan. Kişi aşık olur, evleninceye kadar iffetini muhafaza eder ve hayırlısıyla da en kısa zamanda evlenir. Bunda dinen öyle haram denebilecek bir beis yoktur. Yeter ki aşk onun Allah aşkından ve kulluktan, onun Allah'a olan aşkından ve kulluğundan alıkoymasın. Fakat tehlikeli bir zaman ve zeminde bekarlığı uzun tutmak veya bir aşka kapılıp gizli açık flört hayatı yaşamak ya da sözlülük, nişanlılık devresini yıllarca uzatıp sanki evliymiş gibi içli dışlı hayat sürmek, bütün bunlar kız olsun erkek olsun her iki tarafın haya ve iffetine çok zararlar verebilir, hasarlar meydana getirebilir. Allah korusun haramlar işletebilir. Hayırlı işlerde acele edip bir an önce hayırlısıyla işin adını koymak, meseleyi bir hükme bağlamak yoksa lazımdır ki yoksa çok zararlı şerlere dönüşme ihtimalinden korkulmalıdır. Mecazi aşk, kalp için bir nevi hastalık mesabesindedir. İlacı da evliliktir. Aşk sebebiyle taciz ve tecavüzlere, günahlara, adam öldürmeye ve hatta küfre kadar girilebiliyorsa meselenin ciddiyeti müsellem olmalıdır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem birbirini sevenler için nikah gibisi görülmemiştir. Birbirini gönülden sevenler, sevişenler için nikah kadar sevgiyi artırıcı ve şehvetin zararlarından koruyucu bir şey görmedik veya görülmedi buyurmuş ve ilk ve asıl çareyi bildirmiştir. Nikah ki aşk yangınını söndüren su değildir. Belki o yangını ferdi, ailevi ve içtimai faydalara dönüştüren çok özel iksirdir ve aşk yangınından sevgi nurunu kurtaran cinsi bir keramettir. Demek ki birbirini gönülden sevenler, sevişenler için nikah kadar sevgiyi artırıcı ve şehvetin zararlarından koruyucu bir tılsım bulunmamaktadır.
İslam büyükleri bu hadisten muradı şu sözle en fasih biçimde ifade etmişlerdir. Aşk hastalığına mualecede en büyük deva nikahtır. Çünkü aşkın ilacı odur. Nefsin, şehvetin ateşi, ruhun sevgisine musallat olduğunda fert mecnun olur. Bu sebeple aşıklar kasıtlı veya değil, çoğu zaman birbirlerini yakarlar, hayatı birbirlerine cehennem ederler ve bazen de cehennem azabını tatlı zannedip zevk edenlere dönüşürler. Dönüşürler çünkü Allah'ın sevgilisi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir şeye karşı aşırı sevgin seni kör ve sağır eder de onun eksiklerini görmez, kusurlarını işitmez olursun diye baştan söylemiş. Demek ki aşık akıl tutulmasına yakalanıyor, gözü bağlanıyor ve kulağı tıkanıyor. Kendisine yapılan uyarıları duymuyor, hayatın gerçeklerini görmüyor ve doğru muhakeme yapıp isabetli karar veremiyor. Kısacası helal sınırları koruyamayabiliyor. Sebep aşırı sevgi, yani aşk. Aşkın yaptırabildiği akıl mantık dışı, hatta din, örf, harici haller ve fiiller sebebiyle pek çok İslam alimi gibi İbnül Kayyum el-Cevziye de onun bir hastalık olduğunu ve aşığın mutlaka tedavi olması gerektiğini söylüyor. Hatta aşk hastalığına tutulmuş aşıkların tedavisi adına bazı reçeteler de sunuyor. Mevlana Celaleddin Rumi de aşıklık derdi gönül iniltisinden belli olur. Hiçbir hastalık gönül hastalığı gibi değildir. Aşıkın hastalığı, derdi diğer bütün hastalardan ayrıdır der bu konuda. Ne güzel değil mi? Aşıklık derdi gönül iniltisinden belli olur. Hiçbir hastalık gönül hastalığı gibi değildir. Aşıkın hastalığı, derdi diğer bütün hastalıklardan ayrıdır. Hatta ve hatta öyle sahabiler vardır ki şeytandan Allah'a istiaze edildiği gibi aşktan bile Allah'a sığınırlar. Nakledildiğine göre Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh'a Arafat'ta bir delikanlı getirdiler ki delikanlı çökmüş, süzülmüş bir vaziyetteydi ve adeta kuş gibi küçülmüştü. Onu görünce bunun hali nedir böyle diye sual etti. Dediler ki aşk onu bu hale getirmiş. Bunun üzerine İbn Abbas radıyallahu anh bütün gününü aşktan Allah'a sığınmakla geçirdi. Yine bu İbn Abbas'ın rivayet ettiğine göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir gün ümmetimin en hayırlıları Allah kendilerine beladan bir şey verdiği zaman iffetli davranabilen kimselerdir buyurmuştu. Sahabeler ya Resulallah hangi çeşit beladan bahsediyorsunuz diye sorunca Aşk cevabını verir. Özellikle de gençler için nitekim bir başka defasında aşkı meşki kastederek gençliğin aşk ve şehvet gibi tehlikelerinden sakınınız ikaz ve ihtarında da bulunmuştur. Bir gün Hazreti Ömer bir gence şöyle öğüt vermiştir. Ben senin dili açık, gönlü geniş bir genç olduğunu görüyorum. Bilmiş ol ki bir adamda 10 ahlak, huy bulunur da bunlardan 9'u güzel, birisi kötü olabilir ve bu kötü ahlak, kötü huy diğer 9 salih ahlakı ifsad edebilir. O sebeple gençlik aseratından, zellelerinden, tökezlemelerinden, sürçmelerinden, düşmelerinden, kaymalarından sakın. Bir rivayette gençlik tayratından, afetlerinden, taşkınlıklarından ve hafifliklerinden sakının. Diğer rivayette de gençliğin gırratından yani uyanık haldeki gafletinden sakının demiştir. Bizler de Allah'tan bizi gençlik sürçmesinden salim kılmasını isteriz demeliyiz. Evet, aşk bir nimet midir yoksa bir illet mi? Tek kelimelik bir cevap vermek mümkün değil aslında. Belki de her ikisi. İş neticeye bakar. Ne de olsa ameller neticelerine göre değerlendirilir. İlahi aşka dönüşmeyen mecazi aşklar sahibinin kalbinde bir karadır, bir yaradır ve bir israftır. Göz karası, gönül yarası ve sevgi israfıdır. Kaldı ki aşkı Allah hakkında bile kullanmayı bir açıdan mahzurlu sayanlar var, o da başka. Cumhurun meşhur görüşüne göre ise aşık olmak, fıtri, kevni kanunlar ve kelami, teklifi kanunlar açısından tabi ve helal bir fiildir. Aşk sebebiyle dinin hiçbir kuralı ihlal edilmez, ibadet hayatı ihmal edilmez ve en kısa zamanda evlilikle sonuçlandırılırsa bunda dinen bir sakınca olmamalıdır. Ne var ki eğer aşıklar uygun şartlar hazırlanarak en kısa zamanda evlendirilmezlerse nefisler ve şeytanlar işin içine girerler ve pek çok şerlere, mefsedetlere sebebiyet verebilirler, verdirebilirler. Aşıkların şahıslarında, ailelerinde ve çevrelerinde nice istenmeyen olumsuzluklar yaşanabilir, kalıcı yaralar açılabilir ve ölümcül olaylar cereyan edebilir ve etmekte olduğunu herkes görmektedir, bilmektedir. Şehvet aklı başından alır ve muhakemeyi sekteye uğratır. Şehvet başına vurmuş bir genç adeta cinlenmiş gibidir ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem gençlik cünundan, delilik ve çılgınlıktan bir şubedir. Kadınlarsa şeytanın erkeklere karşı kullandığı en tehlikeli tuzağıdır buyurmuşlardır. Elbette bunun tersi de geçerlidir.
Demek gençleri bu cinnete sokan ana sebep ya cinsellik ateşidir veya içinde cinsellik de bulunan aşk yangınıdır ya da ruhi açlık krizidir. Krize giren delikanlının kanı çıldırıyor, onu delirtiyor. Evlilikse tek hakiki çare oluyor. Fakat evlilik de işin yarasıdır, özür diliyorum yarısıdır. Gerisi iradi iffetli olmaya kalmıştır ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle demiştir. Allah bir kimseyi saliha bir hanımla rızıklandırdığı zaman ona dininin yarısını tamamlamada, yaşamada ve korumada yardım eder. Diğer ikinci yarısı mevzuunda da kişi Allah'tan korksun. Evlenen kişi imanının yani dininin yarısını tamamlamış olur. Geri kalan diğer yarısı hususunda da Allah'tan korksun ve günahlara girmesin. Ey nefis! Ey nefis! Ey hazır önündeki lezzetleri görüp istikbaldeki azaplara karşı kör nefis! Bir akkaf da sen ol, sünnet üzere vakkaf da sen ol. Bekarlığın tehlikelerini hatırla, evlen, evliliğinin kadrini bil, nimetlerine nankörlük etme. Kadir şinas ol, hakka şekür, eşine müteşekkir davran. Madem evlenen kimse dininin yarısını koruma altına almıştır, geri kalan kısmında da Allah'tan kork, korkanlardan ol, korkulanlardan olma. Peygamber aşkına eline, beline, diline hakim ol, kalbine, vicdanına mahkum ol. Ey yehse, ucbe, gurura ve suizanla müptela nefis! 300 yıl gündüzleri oruç, geceleri ibadetle geçirmiş, saim, abid ve salih bir kul olan Kürsuf rahimallah bile bu ciddi kulluğunun içinde kaderin bir cilvesi olarak bir yabancı kadına aşık olabilmiş, kalbi ilahi aşktan mecazi aşka düşebilmiş, hatta o kulluk çizgisini terk edip küfranı nimete kayabilmişse, sen de şu anki haline, bugüne kadarki ömrüne bakıp da geleceğinden emin olma. Her an bir boşluktan aşağı düşüverecekmişsin gibi, bir dik yerden kayıp yuvarlanabilecekmişsin gibi temkinli ve dikkatli ol, tedbirli davran. Bir kezden ne çıkarmış deyip de hiçbir hatayı tek kereliğine olsun işlemeye yeltenme, yeltenmeye cüret etme. Birden uzak dur. Çünkü ikinci günahın en müessir davetçisi birincisidir. Günahta hep 0 kilometre kalmaya bak. Zira sıfır birin davetçisi değildir. Bir günahtan ne çıkarmış deme. Birden kork. Çünkü Kainattaki birliğin kaynağı ve sahibi Hazreti Bir'den kork ve onun birliğini ihlal etme. Yeryüzündeki nizamını, intizamını, dirliğini, düzenini isyan ve ifsatlarınla bozma. Ey nefis! Sevenlerinin çokluğuna aldanma. Seni methu senalara kanma. Yazıp çizdiklerine, konuşup durduklarına itimat etme. Döktüğün gözyaşlarına umutlanma. Ameline bağlanma, ilmine bel bağlama ve sakın kendine güvenme. Kendine güveneceğine Allah'a güven. Özgüvenin kendine değil, özler özüne olsun. Güvendiğin dağlara kar yağar da kalıverirsin ortalıkta çar naçar, kimsesiz, yapayalnız, metruk ve muttal. Zinhar kimseyi kötüleme, yerme, yargılama, kınama. Bir gün o sanık sandalyesinde veya mahkum hücresinde bulunacağını düşün, kendini frenle, dilini dişlerinin arkasına hapseyle. Yeter ki kalemini kır, daha ileri gitme. Ey nefis, ey nefsim, ey nefsi pür hevesim. Allah seni, beni, onu, bizi, sizi, onları, hepimizi kaldıramayacağımız imtihanlara düçar eylemesin. Birbirimizle imtihanda kazananlardan eylesin. Her işimizin sonunu hayır eylesin. Rahmani setriyle, affıyla, istidrakıyla muamele buyursun. Allah'ım, cennetin olmasaydı da sana iman ve muhabbet ederdim. Cehennemin olmasaydı da sana hürmet ve ibadet ederdim. Sana sen olduğun için inanıyor ve sırf senin için kulluk yapıyorum diyebilecek kadar cemal ve kemali ilahisinde kaybolmuş kullarından eylesin ve o cennetlerin çok üstünde ve ötesinde olan rıza ve rıdvanına ermeye hepimizi müyesser ve muvaffak eylesin. Amin, amin, amin diyelim. Bu bölümü böyle güzel dualı bir şekilde noktalamış olalım kıymetli seyirciler.